Şimdi kara kutunun kontrol menüsüne bir göz atalım. Burada dili seçmemiz gerekiyor. Burada sistem bizden şifreyi girmemizi ister. Tüm DVR'lerde varsayılan şifre 112345'tir. Burada girişe tıklayın ve saati kontrol etmemiz gerekiyor. Saat dilimini mevcut saat dilimiyle eşleşecek şekilde kontrol edin. İleriye tıklayın. Bu DVR için ağ ayarlarıdır. Kayıt cihazını ağınıza bağlıyorsanız bu gereklidir. İşte tüm kameralar için ağ ayarları. İleriye tıklayın. Tüm sabit sürücüler burada görüntülenecektir. Sabit sürücüler, video gözetim sistemleri için SATA 2, SATA 3 konektörleri ile kullanılmalıdır. İleriye tıklayın. Burada sistem bizden şifreyi değiştirmemizi ve kontrol soruları sormamızı ister. Biz şimdi bunu yapmayacağız, çıkışa tıklayalım. Tüm kameralarımız burada görüntüleniyor. Farenizi hareket ettirebilirsiniz ve burada ipuçlarımız ve hızlı menü öğelerimiz var. Örneğin PTZ kameraları döndürmek içindir. Yakınlaştırma düğmesi bu görüntüyü yakınlaştırır. Burada CCTV kameralarınızı destekliyorsa sesi açabilirsiniz. Böyle bağladığınız pencereyi tam ekrana genişletmek için iki kez tıklayın, geri dönmek için de iki kez tıklayın. Menüyü açmak için sağ tıklayın. Burada örneğin farklı şekillerde görüntülemek istediğiniz kamera sayısını ayarlayabilirsiniz. Ana menüyü görmek için tam ekran modundan çıkmak için tıklayalım. Burada pek çok farklı fonksiyon ve ayar var, ben size muhtemelen kullanacağınız ana fonksiyonları göstereceğim. Üstte ana düğmelerimiz var, burada görünüm modu açık, solda CCTV kameralarımız var, burada ekranımız var. Ayrıca ihtiyaç duyduğunuz şekilde özelleştirin. İşte burada düğme arşivi, solda istediğiniz kamerayı seçin, takvimde tarihi seçin, aşağıda seçilen gün 0'dan 24 saate kadar görüntülenir. Burada sadece hareket kaydını görüntüleyebilir, videoyu hızlandırabilirsiniz. Daha sonra arama bölümünde bilgileri bir USB flash karta kaydedebilirsiniz. Önceden kayıt cihazının herhangi bir USB portuna takmanız gerekir. Ayrıca CCTV kamerasını seçin, tarihi seçin ve videoyu bir USB belleğe kaydetmek için düğmeye basın. İşte daha önce gördüğümüz tüm ayarlar. Kullanıcı ayarları gibi ek ayarlar da vardır. Burada kayıt cihazının menüsüne kimin ne zaman girdiğini ve sistemle ne yaptığını takip edebilmek için birkaç kullanıcı oluşturabilirsiniz. Burada farklı olaylar hakkında uyarı sistemi vardır, ayrıca her şey standart bir şekilde yapılandırılabilir. Burada ağ ayarları, P2P sekmesinde görüntüyü bir akıllı telefondan görüntüleme seçeneğini yapılandırabilirsiniz. Burada ayrıca bir e-posta sekmesi de var.
Bu öğede hareket sensörünün tetiklendiğine dair e-posta bildirimlerini yapılandırabilirsiniz. Burada daha önce gördüğümüz kamera ayarları ve ayrıca OST menü ayarları var. Örneğin her kamera için isimler belirleyebilirsiniz. İşte her kamera için kayıt ayarları. Bu öğede CCTV kameralarınızın sürekli hareket sensörüne göre veya programa göre nasıl kayıt yapacağını seçebilirsiniz. Tüm müşterilerimize tüm CCTV kameraların derhal hareket sensörü kayıt moduna almalarını öneririz. Burada temel bilgileri görüntülemek ve cihazı güncellemek için kullanılabilecek DVR bakım düğmesi bulunmaktadır. Sağ üst köşede ayrıca kara kutuyu kapatmak ve yeniden başlatmak için bir düğme vardır.